Şöyle bir uzaktan vurabilir miyiz? Arda Güler. O gol, gol. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler attı. Mükemmel gol. Çektik. Ortamız içeriye. Oo, bravo'ya mükemmel bir pas. Verdik pasımızı. Gör beni bir daha. Verdik içeriye. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan Karadağ. Yepyeni bir Arda Güler kariyeriyle karşınızdayım arkadaşlar. yedinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Direkt arkadaşlar kaleci kariyerinden direkt çekip de <laughs> sonrasında hemen Arda Güler'i çekiyorum. O yüzden tişörtüm vesaire hepsi aynı. Bu arada kaleci kariyerini henüz izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederim. Harika ilerliyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir bölümle tekrar geliyoruz. Orada da harika ilerliyoruz arkadaşlar. Mutlaka oynatma listelerinden izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi bir çok güzel bir yorum vardı arkadaşlar. Ee, hani direkt V S atıyorsun, maçlara geçiyorsun. Hani hiç istatistiklere değinmedin. Ee, çok güzel bir yorum. Gerçekten teşekkür ediyorum kardeşim yorum için. Bakalım bu sezon buraya kadar neler yapmışız. Bunu hemen kontrol edeceğiz arkadaşlar. Sonrasında geçeceğiz. Bunlara da sık sık arkadaşlar değineceğiz. Neler yapmışız. Kaç gol, kaç asist. Yani takımın genel durumu ne? Hani kim daha önde gibi bunların yorumlarını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım takımda en çok kim gol atmış? Joselu birinci sırada görünüyor. Yani neden birinci sırada acaba? on sekiz maç, on bir gol, yedi asist. Biz de on sekiz maça çıkmışız. on bir gol, on altı asist. Yani asistimiz inanılmaz yüksek. Biliyorsunuz en fazla asist yapmak için buradayız. Çünkü ofansif orta sahayız arkadaşlar. Arda Güler'in görevlerinden birisi de bu arkadaşlar. O yüzden hem gol yollarında olacağız, daha çok da asist yollarında olacağız. Mümkün olduğu kadar e, asist yapmaya çalışıyorum. Hani fırsat bulunca gol de atıyorum. Tabii ki de gol atmamız lazım öne geçmek için. Bazı kırılma anlarında e, bu konuda top istiyorum, gol atmak için garantiye oynamak istiyorum. O yüzden sonrasında Joselu ve benden sonra Rodrigo var arkadaşlar. on yedi maç, sekiz gol, üç asist. Valverde on sekiz maç, altı gol, iki asist. Tchouaméni iki gol. Sonrasında da mesela Vinicius Junior'a bakın mesela. iki maç, sıfır gol, sıfır asist. Çünkü hocamız <laughs> Vinicius Junior'ı oynatmıyor. Yani çok yanlış buluyorum bunu. Yani bu nasıl yapılabilirdi? Kadroyu en başta ayarlayıp arkadaşlar kariyeri açmadan. Böyle bir şey yapılabilirdi belki. Çünkü çok dar bir taktikle oynuyoruz. Kanat oyunu oynamıyoruz yani. Kanat oyunu oynamadığımız için yapay zeka maalesef e, Rodrigo'yu yine alıyor oyuna tabii ileride çift forvet olarak ama yani Vinicius Junior'ı almıyor mesela. Onun yerine e, çok düşük reytingleri, overall'ları olan e, mesela kimi alıyor? Bravo'yu alıyor mesela. Bravo nerede? Iker Bravo. beş maçta sadece bir asist yapmış arkadaşlar.
Yani o yüzden bence çok mantıksız. Yani şu Vinicius Junior'ı alsak yani neredeyse birinciliği, yani ilk üçe girerdi yani bence. Ama maalesef almamış. Genel olarak La Liga'ya bakalım arkadaşlar. Gol krallığına. Lewandowski birinci sırada. Rafinha ikinci. Atletico Madrid geliyor arkadaşlar. Griezmann ve Morata var on iki golle. Sonra Osasuna altıncı sırada Joselu. Biz sekizinci sıradayız arkadaşlar on bir golle. Yani aslında bakılırsa gerçekten güzel. Yani tabii ki de isterdim yukarılarda olayım ama ya çok da bir fark yok bu arada yani. iki gol çok önemli değil bence. Bunu da belki sezon sonuna kadar kapatırız belki de, belli olmaz. İstatistiklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten yorum için de çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Böyle yorumları mutlaka yapın arkadaşlar. Bazen atlanabiliyor. Direkt hani oyuncuyu geliştireyim vesaire gibi e, şeylere kapılıyoruz. Bundan sonra da ilerliyoruz. Böyle istekleriniz varsa mutlaka belirtin yani. Hemen bakarız. Kişilikte de arkadaşlar şu şekilde, yani daha çok virtüöz puanlarımız var. Başına buyruk var. Yürekli biraz az kalmış. Ona da tabii ki de değer veririz. Yani e, şuradaki seçenekler ölü top, keskin pas, ilk dokunuş, teknik şu anda bizim e, ilk etapta aldığımız şeyler. E, diğer tarafta kilitli olan üç e, bölme var. Onlar da uzun topla pas, plase şut. Ha, yeni bir oyun tarzı ekliyoruz. Yani o belki bir seçenek sunacak. Yeni seçenekler sunacak belki. Oradan herhangi birini seçip ona göre kendimizi, e, performansımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Takvime bakalım hızlıca. Bu videoda neler, hangi maçları yapacağız onlara bakalım. Yani Ocak ayını bitiririz diye tahmin ediyorum. Transfer dönemi var burada. Transfer dönemi açılacak. Yani mümkün mertebe, yani şimdi Arda Güler tabii ki de devam ediyor. Biz de muhtemelen başka bir takıma gitmeyi seçmeyebiliriz bu arada. Yani umarım başka bir takıma gitmez. Bir takım haberler çıkıyor maalesef. Hani başka bir takıma kiralanacak vesaire ya da transfer isteyen takımlar var. Milan gibi, bilmiyorum, dedikoduları duydunuz mu siz de? Yani böyle şeyler de olabilir. Yani o yüzden şimdilik Real Madrid'de kalma taraftarıyım. Sonrasında Arda Güler nasıl yapar, nasıl bir yol izler? Biz de ona göre ilerleyebiliriz arkadaşlar. Yani sizin de fikirleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Real Madrid'de kalmak için arkadaşlar mevcut sözleşmemizde de başarılı ayakla müdahaleyi tamamlamamız gerekiyor yeni bir sözleşmeye yenilemek için. O yüzden yirmi yedi mesela yirmi yedi başarılı ayakla müdahaledeyiz. Yani bunu otuz altıya tamamlayacağız. Sonra yeni bir sözleşme imzalayabiliriz yani. Bakalım neler olacak. Hemen geçelim Monaco maçına.
Bakın dar bir e, taktikle oynuyor şu anda Real Madrid. Hani bu bence çok mantıklı değil yani. Kanat oyunu oynasa ya inanılmaz şeyler olabilir. Yani onun dışında kadro gerçekten güzel ama dediğim gibi Vini gibi bir oyuncuyu yedekte tutmak yani çok saçma geldi bana. Evet, maça geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Bölüme olan ilgi gerçekten, seriye olan ilgi gerçekten harika. Yani çok teşekkür ediyorum hepinize. Beğenilerinizi de lütfen eksik etmeyin. Kanala abone olarak da desteklerinizi gösterebilirsiniz. altı yüze çok yaklaştık. Şu anda altı yüz doksan sekizdi galiba. Şu, tam şu anda e, bu videoyu çekerken. Umarım yani en kısa zamanda diğer hedefimiz bin beş yüzü tamamlarız diyorum. Hepinize keyifli seyirler diyorum. Uzatmadan hemen geçelim maçımıza. Evet arkadaşlar, maç Joselu'nun vuruşuyla başladı. Rodrigo, Kroos, Arda Güler şimdi. Tekrar verdi Rodrigo'ya. Biraz elimde ısınsın. Aa, kamera değişmiş galiba. Dinamikte şu anda bir yaklaşıyor, bir zoom yapıyor ve farklı açıdan gösteriyor. Çektik verdik Rodrigo'ya. Rodrigo girdi içeriye. Joselu çevirebilecek mi? At bana. At, sıkıştı top. Verdik Toni Kroos'a. Arda Güler vurdu kaleci. Ya bu kamera açısı beni çok zorluyor arkadaşlar. Değiştireceğim büyük ihtimal. Yani genel olarak tele yayın yirmiye sıfır alıştığım için. Pasımızı verdik. Geçmedi. Darder. Vedat Muriç tanıdık bir isim. Valverde. Verdik pasımızı hemen Joselu'ya. Joselu tekrar bize. Verdik pasımızı boş alana. Topu sıkıştırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Mendy, yanlış bir pas geldi. Hadi top kesmemiz lazım. Görevlerimizi tamamlayalım ki Carlo Ancelotti tekrar bir sözleşme koltuğuna otursun bizimle. Ab- Abdon, Carvajal müthiş girdi araya ama Vedat Muriç. Hadi at bana. Ah, sıyrılamadık ama tekrar aldık. Arda Güler gidiyor. Verdik pasımızı Rodrigo'ya. Joselu gidiyor. Joselu verdi pasını mükemmel ve Valverde. Federico Valverde. bir sıfır öne geçiyoruz Monaco karşısında. Fede Valverde. <clears throat> İzleyelim hızlıca. Müthiş bir pas. Valverde yakın direğe bırakıyor. bir sıfır öndeyiz Monaco karşısında. Monaco tabii bizi zorlayamaz arkadaşlar öyle. Bazı maçlar gerçekten çok zorlanıyoruz ama bu maç çok zorlayacağını düşünmüyorum şu anlık. Umarım tersi aksi bir durum gerçekleşmez.
Vedat Muriç direkt vurdu dışarıya. Vedat Muriç. Fenerbahçe'nin eski futbolcusu. Şöyle bir uzaktan vurabilir miyiz? Arda Güler. O gol, gol. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler attı. Mükemmel gol. Oo, denedik. Denedik arkadaşlar. Hiç denemiyorduk biliyorsunuz. Çok böyle oradan buradan vurup e, böyle şutlar vurmayalım diye. Ama inanılmaz yere gitti yani bu arada. Güzel vurduk, güzel. Şimdi girdik araya. Verdik pasımızı Rodrigo'ya. Toni Kroos. Oo, Joselu. Joselu çevirdi. Sen de bana. Rodrigo. Giremeyecek. Keşke top isteseydim. O içeri sıyrılır diye düşünmüştüm. Maalesef sıyrılmadı. Costa. Ah, ayak koyamadık. Hadi Carvajal alırsın. Orta, ortaya açtırma. Uf. Vedat Muriç inanılmaz vurdu bu arada. O top çıkmadı. Vedat Muriç çevirdi. Abdon. Maffeo. Vedat Muriç sırtını döndü, vurdu. Mendy. Uzaklaştırın abi. Dani Carvajal. Verdik tekrar Valverde'ye. Mükemmel paslaşmalar. Aç ortanı. Arda Güler. Aa, kafa golü. Yapma be. Orada inanılmaz kokladık arkadaşlar. Yani gelir mi diye denedim. Ortasını açtı. Direğin yanından dışarıya çıktı ya. Of. Ya mükemmel bir kafa golü atmayacak mıydık ya? Neyse, denemeye devam. Uzun oynadı kaleci. Militao indirdi. Rodrigo oynadı Arda Güler'le. Arda verdi pasını. İçeriye doğru. Bir daha orta. Çekildim çekildim. Bana mı çarptı? Ya çekilmeye çalıştım da umarım bana çarpmamıştır yani. Samu girdi içeriye çizgiye. İçeriye baktı, pasını verdi Larin'e. Ne kaleyi denedi, olmadı. Direkt. Joselu dön geriye. Verdik pasımızı. Jude Bellingham. Koşumuz var. Aldık topu. Boşluk. Rodrigo. Rodrigo'ya mükemmel bir hava hava topu gönderiyoruz. Müthiş bitirdi. Asistimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Bir gol, bir asistle oynuyoruz. Molarco maçında. Taraftarlar ayakta. Müthiş sıyrıldık. Bellingham harika gördü. Ortada bir boşluk. Rodrigo müthiş vurdu ve harika bitirdi.
Süper oldu, süper. üç sıfır. Vinicius Junior girdi. Oley. İşte bu. İşte bu. Vini. Hoş geldin. Vini'ye asist yapalım da biraz. Belki hoca e, onu, onu tercih eder yani. Bellingham bir anlaşmazlık. At. Vini'yi havadan. Bitir Vini. Göz kontrol yapma. Rüdiger. Orta içeriye Valverde'ye doğru. Valverde vurdu. Uf, ortayı kestik. Yani inanılmaz bir orta kestik bu arada. Yani kesici diye bir biliyorsunuz e, trade var. O mesela onu yapabilir miyiz bilmiyorum. Orada onu verebilir mi bize? Verirse müthiş olur yani. Burada vurmayacağım arkadaşlar. Gidip sekerse uzaktan vurabilirim. Militao gol! Militao! Eder Militao da atıyor. Fark dörde çıkıyor arkadaşlar. Mükemmel gol. Kutluyorlar golü. Militao ikinci pozisyonda golü buluyor. Ve fark dörde çıkıyor arkadaşlar. Reytingimiz on bu arada. Verdik Vini'ye. Hadi Vini. Gir içeriye bitir bu işi. Aa, bana verdi topu. Vurduk ama savunma. Ortasını mı açacak, pasını mı verecek bakıyoruz. Pasını verdi şimdi. Kapattık içeriye. Samu. O büyük boşluk. Kepa Arrizabalaga. Oyna bana uzaktan. Arda müthiş sıyrıldı. Arda. Arda verdi pasını Vini'ye. Vini de gördü. Çok güzel geliyoruz. Bellingham. Jude Bellingham gollerine devam ediyor. beş oluyor. beş. beş oldu. Jude Bellingham da atıyor. Wonderkid biliyorsunuz Bellingham'la Arda Güler de girdi arkadaşlar Wonderkid listesine. Yani Bellingham şu anda fırtına gibi arkadaşlar. Şu anda ligde yani geçtiğimiz maçta Barcelona Real Madrid maçında yani ilk yarı gerçekten çok etkili oynadı. İlkay ile golü buldu Barcelona ama ikinci yarıda Bellingham yani iki golle bitirdi. Yani şu anda ligde on iki golü mü on üç golü mü ne var galiba. Yani inanılmaz bir istatistikle gidiyor ya. İnanılmaz. Daha fazla da olabilir. Yanlış biliyor olabilirim. Kusura bakmayın. Vini, Arda, boşluk Rodrigo'ya. Rodrigo olmadı. Savunma izin vermedi. Dani.
Of, vurdu Kepa. Bravo Kepa. Arda, o bir müdahale var. At bana tekrar. Verdik Vinicius Junior'a. Vinicius Junior baktı kaleye doğru. Bellingham çekti. Müthiş çekti ama kaleci. Müthiş çekti. Ve maç sonucu arkadaşlar beş sıfır. Arda nereye gidiyorsun? Arda dur. <laughs> Arda Güler. Çok güzel bir istatistikle oynadık. on yaptık. on ratingle oynadık. Sıradaki maçımız arkadaşlar Betis'te. Hemen geçelim maçımıza. Puan durumuna bakalım mı geçmeden? Kupa maçı mı bu? Bir saniye. Evet, Kupada Espanya. Kupa maçı arkadaşlar. Şu anda karşılaşmalar bu şekilde. Son otuz iki ligdekine bakalım hemen. kırk altı puanla birinciyiz ama Barcelona aynı puanla bizde arkadaşlar hala. Peşimizden gelmeye devam ediyor. En ufak bir hataya bile yer yok bu arada. Maç günü diyoruz ve maçımıza geçiyoruz. Keyifli seyirler. Beğenilerinizi unutmayın lütfen. Bravo ilk on birde. Bravo. <laughs> Espriyi anladınız mı arkadaşlar? <laughs> Yani bravo yani.
Anladın mı?
Koy Vini'yi aksın. Evet, maç başladı. Nebil Fekir, Pezzella, Miranda, top kaptık. Mükemmel bıraktık Valverde'ye. Hadi hızlı bir atak. İçeriye baktı Valverde. Oo, Miranda'dan inanılmaz bir müdahale. Hocam hiçbir şey yok mu yani şimdi? At bana. Hemen bekletmeden bravo'ya olmadı. Sabali. Verdik pasımızı bravo'ya. Oo, müthiş boşluk var. Koşun abi. Carvajal. Carvajal.
Oradan şut çekebilir mi?
Tsubasa.
Tsubasa sert bir kafa vuruşu yapıyor.
Bıraktı Arda Güler. Arda Güler. Kafa golü istiyordum. Çok güzel oldu. Arda Güler. Mükemmel gol atıyor arkadaşlar. Arda. Ya şu koşumuza bakın. Direkt kafa topu istedim yani orada. Çok güzel de açtı. Çok güzel de vurduk yani. Arda Güler. Ver bana. Arda Güler uzadı köşeden. Arda gidiyor. Arda. Çektik. Ortamız içeriye. Oo, bravo'ya mükemmel bir pas. İnanılmaz bir orta. Uf. Uf. Arkadaşlar inanılmaz bir orta açtık ya. Ayağımıza göre açtım arkadaşlar ve inanılmaz arka direğe mükemmel bir orta açtık. Bravo. Bu sefer bravo. Yani bunu yaptın, teşekkürler. <laughs> Bir gol bir asistle oynuyor şu anda arkadaşlar ligde. Bravo. Ve Vinicius Junior'dan daha fazla ilk on bir şansı buluyor. Ve ona şimdi bir asist yaptık. Oh, hiç beklemiyordum o pası be. Bana yazar abi. Hiç beklemiyordum o pası. Ben ileri koşuyordum. Direkt beni gördü yani. Tabii takımın en pasör, en golcü oyuncularından biri olduğum için arkadaşlar.
Tabii efendim.
<laughs> Direkt beni gördü arkadaşlar herhalde. Ama ben boşluk bulmaya gidiyordum. Yani çok kötü bir kontra, şey, kontra atakta yakalandık. Iglesias atıyor golü. Orta içeriye Valverde. Uzaklaştırmamız lazım. Olmadı. Hayır ya. Ver abi. Hadi gidiyoruz. Müthiş geçtik. Vini. Vini. Vini gidiyor. Hadi bitir bunu Vini. Benim için be, yapma be. Yapma be. Ya bu pası nasıl harcadın, o şık hareketi çalımı? Nasıl harcadın? Hemen uzaklaştıralım. Joselu bıraktı Vinicius Junior'a. O, ya benim önümden çekilsene. Beni blokluyor. Vinicius gitti tek başına. Daha arkadaşlar henüz gelmedi. Vinicius dışarıdan çevirdi. Yapma Vinicius. Tabi adamın maç eksiği var arkadaşlar, normal. Miranda Carvajal geçirmedi. Şimdi bir gol bulup rahatlamamız lazım. Verdik Vinicius Junior'a. Bravo Vini, git. Bitir bunu, bitir bunu, bitir bunu, bitir, bitir be. Süper be. Vinicius Junior atıyor. Fark ikiye çıkıyor tekrar. Real Betis'in umutları sönüyor. Duruma eşitlik getirmek için bayağı bir baskı uyguladılar arkadaşlar ama hızlı bir kontra atakla işi bitirdik direkt. Hızlı bir kontra atak. Mükemmel bir pas verdik. Vinicius Junior bitirdi. Süper. Ve maç sonucu arkadaşlar üç bir kazanıyoruz. Harika ilerliyoruz. Hata yapmamamız lazım. Garanti goller bulmamız lazım. Arda Güler bugün yine harikaydı. Arda Güler için beğenilerinizi rica ediyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi lütfen yapın ki video herkese ulaşsın, herkes izlesin, kanalımız da büyüsün. Destekleriniz çok önemli. dokuz sekiz reytingde bitirdik arkadaşlar. Süper. Evet arkadaşlar, antrenmanımızı yaptık. Yani seksen dört overall'dan seksen beşe doğru ilerliyoruz. Neredeyse yolun yarısına geldik. Aksatmıyoruz bunları hiçbir şekilde. Yatırımlarımızı yapıyoruz. Bunların zaten hepsini satın aldık. Bunların yenileri gelecekmiş. Menajerimiz bu şekilde yeni yatırım imkanları sağlayacak bize. Evet, ayın oyuncusu seçildik tekrar arkadaşlar.
Harika ilerliyoruz. Maç günü diyoruz ve Süper Kupa'dayız bu sefer. Atletico Madrid'le maçımız var. Oo, çok yorulmuşuz ya. Bence bir maçı atlayalım direkt sonra. Hoca da hiç dinlendirmiyor, almıyor da oyuna. doksan dakika oynuyoruz yani. Evet. Santiago Bernabéu'da Madrid derbisi. Süper Kupa'da Arda Güler, Arda Güler'li Real Madrid, Morata Mo ve maç başladı arkadaşlar. Griezmann, Lemar. Çok zor bir maç olacak arkadaşlar. Önceki maçlara benzemeyecek. Çağlar Söyüncü, o da orada. Gururumuz. Thomas Lemar, Koke, Rodrigo de Paul. O da bıraktı sağ tarafa. Top kontrolü yeterli değil. Touch. Göremem Bellingham. Arda sıyrılabilir mi? İki kişinin arasından sıyrıldı. Rodrigo pas atsan çok güzel olacaktı Rodrigo be. Güzel koşmuştuk. Rodrigo bıraktı kenara Molina. Molina'dan harika pas ama Rüdiger orada. Kepa. Rodrigo oynadı Arda'yla. Arda verdi pasını Bellingham. Mendy o da geriye döndü Rüdiger'e. Kroos, Bellingham. Valverde. Valverde bıraktı. Ah, önümde kaldı bir anda, penaltı hocam. Hocam penaltı. Oo, yerde kaldık. Şutu da beklemiyordum bu arada. Direkt bastım ama yani taklaya getirdiler bizi orada. Koke. Oo, müthiş girdi Kroos. Çok güzel bir koşu vardı de atmadı. Verdik pasımızı. Bellingham. Şut Bellingham. Çek geriye, tamam olmadı. Arda Güler vurdu. Yapma yapma yapma. Hadi. Joselu. Valverde, Oblak. Oblak'ta kalıyor. Bu müthiş atak. Rüdiger'e mi atsak? Militao da güzel atar. Militao'ya doğru gönderelim. Hadi Mendy'ye gitti. Mendy dışarıya. Aa, yan hakem hemen bayrağını kaldırıyor arkadaşlar. Faul tespit ediyor. Şimdi serbest vuruş kullanacak Griezmann ile kullanıldı. Of, De Paul atıyor. Dedim çok zor maç olacak arkadaşlar. Rodrigo De Paul. Arda verdi pasını Rodrigo'ya. At. Geçin içeriye. Kullandık. Arka direğe Oblak'ta kaldı. Şöyle bir keselim. Hadi bu sefer vurun. Kroos vurdu üstten dışarıya. Artık gol bulmamız lazım köşe vuruşlarından.
Arda. Arda çekti. Arda girdi içeri, vurdu. Son anda Oblak. Oblak'a bak ya. Çok güzel sıyrıldık. Ama Jan Oblak. Bravo Bellingham. At. Müthiş koşu var Rodrigo'dan. Rodrigo sıyrıl. Rodrigo bitir bunu. Rodrigo bitir. Beni bekleme. Aa, benim önümde kaldı. Gol! Ayak dışıyla vuruyor Arda Güler. Mükemmel bir pas. Yani önümüzde kaldı açıkçası. Bence direkt Joselu'yu düşündü. Yani Joselu muydu anlamadım orada ama Joselu düşünmüş olacak. Çarpıp benim önümde kaldı. Burada gitti. Bıraktı. Evet, Joselu, Joselu'ya bırakmış. Önümüzde kaldı. Tabii bu pozisyonları affetmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen golümüzü bulacağız. Ayak dışıyla kenara bırakıyor. Oblak çaresiz. Griezmann geliyor. Orta açarsa çok tehlikeli. Morata vurdu son anda Kepa. Oyna benimle hemen hızlıca. Tamam. Köşeye doğru gidiyorum. Çektim. Verdik pasımızı. Gör beni bir daha. Verdik içeriye. Gol! Şu atak pozisyonuna bir bakın arkadaşlar. Şu atak pozisyonuna bir bakın ya. Yani ne kadar zorladık golü gördünüz yani. İnanılmaz bir ataktı gerçekten orada dar alanda çok kısa paslaşmalar ve Vinicius Junior'a golü attırıyoruz. İnanılmaz. Yani şu golü attırdığıma o kadar mutlu oldum ki orada çok sıkıntılı bir pozisyondaydık. Çok güzel sıyrıldık. Tekrar paslaştık. Çok güzel. Golü bulduk. Dakika altmış dokuz. Alaba da girdi oyuna. Defansif olarak biraz daha güçleneceğiz. Vini dön bana. Of, müthiş sıyrıldık. Arda Güler. Hayır ya, onu açmayacaktık. Zemin bu arada gerçekten çok sert arkadaşlar. Yani yağmurlu hava. Yani koşmak inanılmaz zor. Çok iyi girdin orada araya. Çok iyi. Griezmann bıraktı Molina'ya. Molina içeri çevirdi. Yapma. Yapma Kepa, bravo ya. Bravo Kepa. Rüdiger. Vini koştu. Hadi Vini. Sen de çıkarabilirsin. Arda Güler. Arda Güler vurdu, gol. doksan artı birde atıyoruz. doksan artı birde. Müthiş bıraktı. Sol ayağımızla uzak köşeye harika bırakıyoruz. Arda Güler.
Jan Oblak çaresiz kaldı yine. Madrid, Atletico Madrid'in bütün hayalleri suya düşüyor şu anda. Valverde de çıktı. Son dakikalar ve maç bitiyor arkadaşlar. Mükemmel bir maç çıkardık. Harikaydık. Gerçekten ya inanılmaz paslaşmalar. Takım gerçekten çok iyi oturdu. Biz de bayağı bir alıştık. Gerçekten gayet iyi oldu ya. Mükemmel sonuçlar. Yani mükemmel paslar, şık hareketler. Tam Arda Güler'e yakışacak şeyler. Yani elimden geldiğince hareketlere, bunlara özellikle e, önem veriyorum. Yapmamız gerekiyor çünkü biliyorsunuz Arda çok e, klas bir oyuncu. Biz de onun kadar olmaya çalışıyoruz burada da. Güzel, hafif e, böyle hareketler, bilek hareketleri mutlaka yapıyoruz. Yüksek maç performansı, kendini takdir et, takım arkadaşını sıkı çalışmaya devam et. Takım arkadaşlarımız öyle çünkü müthiş takım oyunu oynadık gerçekten. Evet, yatırımlarımız da açılmış galiba. Gelirimiz tamam. Evet, giyim markasına yatırım yapılabilir şu anda. Mağazada zaten bir şey yok. Bence giyim markasına yatırım yapalım arkadaşlar. Evet. Takvimimize bakıyoruz. Önümüzdeki maç Barcelona arkadaşlar. Çok tehlikeli bir maç. Arkadaşlar maçlar bu şekildeydi Süper Kupa'da. Atletico Madrid'i yendik. Barcelona'da Osasuna'yı yenmiş. Finalde, finalin adı El Clasico arkadaşlar. Çok e, ciddi bir maç. Çok gergin. Bakalım neler yapacağız. Çok merak ediyorum. Bunu da bir sonraki videoya bırakalım. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bölüme olan ilgi gerçekten harika. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.